Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Yayla Enerji hisse senedinin analizini yapıyorum. Arkadaşlar, şirketin faaliyet konuları yenilenebilir enerji diye geçiyor. H E S ve G E S alanlarında uygun proje geliştirme, fırsatları yakalama. Bir de turizm alanında dört adet oteli var. Aylık U S D bazlı grafikteki hikayeden size söz etmeliyim. Fiyat iki dolar seviyesinden aşağıya doğru sıfır elli doların altına gerilemiş. Ancak burada şurada iki bin on altı yılında yukarıya doğru yaptığı düzeltme noktasını sonraki yıllarda aradan geçen yedi yıldan beri kıramamıştır. iki bin on sekiz yılında bu denemeyi yapmış. iki bin yirmi yılında bu denemeyi yapmış fakat her ikisi de başarısız kalmıştır. Direncimiz şurası arkadaşlar. Sanki görünmez bir el fiyatı sıfır on beş sıfır yetmiş beş U S D arasında tutarak kendisini fonluyor. Düşünce alışa geçiyor, yükselince etkili satışa başlıyor. Burada dikkat çekilecek nokta geçtiğimiz Haziran ayında bu hisseye para girişi başlamıştır ve henüz bu devam etmektedir. Aylık T L bazında ise beş T L seviyesine gerilemesini ve o seviyeden alış yapılmasını makul bulabilirim. Bakalım aylık T L bazına. Evet arkadaşlar, burası beş T L seviyesine geri çekildiği takdirde buradan alım yapmayı uygun bulabilirim. Hisse T L bazında yükselen bir trend içerisinde sürekli yeni en yüksekler yapmıştır. Bir takım dönemsel fiyat hareketleri oluşuyor. Örnekleri gösterirsem haftalık grafiğe alalım arkadaşlar. Dönemsel fiyat hareketlerine maruz kaldığını gözlemliyorum. Ardından sert düzeltmeler gelmektedir. Şimdi burada sekiz T L seviyesi büyük bir ihtimalle buranın zirvesi olabilir. Bu nedenle yukarıya hamlelerde artık başarılı iş bekleyemem. Önceki altı otuz beş ile şimdiki sekiz zirvesi aynı siklette zirveler. D bir grafikte bu altı bin T L seviyesinden yukarıya dönme çabasını makul buluyorum. Ancak bu altı seviyesinin yeniden test edilme riski mevcut. Burada ana destek beş T L seviyesi gözüküyor. Bana hacimli ve mantıklı bir kağıt gibi gözükmüyor arkadaşlar. Burada altı T L'den yedi T L'ye bir solukta gelmiş. Bundan bir ay önce de yedi yirmi beş seviyesinden buradan sekiz buçuk seviyesine doğru yine benzer şekilde bir hamle yapmış olduğunu gözlemliyorum. Geçmişte de böyle ani ataklarını görüyorum. Geçmişe doğru bakarsak benzer ataklar çok sayıda yaşamış. Toparlarsam ben beş T L destek diyorum, ana destek. sekiz T L seviyesi güçlü bir tepe diyorum. Ama bu kağıdın spekülatörleri fırsatını bulduklarında on T L'yi de aşırarak on iki T L seviyesine kadar ulaştırabilirler. Yeter ki fırsatını bulabilsinler. Ortamı bulunca yapabilirler. Arkadaşlar, çok dikkat edilmesi gereken bir kağıt. Şimdi bunun temel verilerine de bakalım.
Arkadaşlar, küçük bir şirket olduğunu görüyorum. Verimlilik burada çok düşük. Dönen varlıklar on milyon T L. Duran varlıklar yüz otuz iki milyon T L. Özellikle maddi duran varlıklardan ve yatırım amaçlı gayrimenkullerden, binalardan kaynaklanan duran varlık büyüklüğü söz konusu. Kısa vadeli yükümlülükleri on altı milyon lira. Bu geçen dönemde yirmi beş milyon lira imiş. Borçlarda bir azalma var arkadaşlar. Şirket satış hacmi yaratamıyor. Tarla çok küçük ve üstelik ürün de alınamıyor. İşletme gerek aktifleriyle gerekse de öz varlıklarıyla önemli bir iş yapamıyor. Sanki ortalıkta dönen bir iş yok gibi. H E S ve G E S alanlarında uygun proje geliştirme fırsatlarını yakalamaya çalışıyor. Fakat geliştirilmiş herhangi bir proje göremedim. Bir de Erciyes'te dört adet otel mevcudiyeti var. Bunların faaliyetlerini de bilemiyorum. Bir de borçlarına bakalım arkadaşlar. Kısa vadeli borçlar on altı milyon lira. Şirketin dönen varlıkları on milyon lira. Burada cari oran çok düşük, sıfır altmış üç. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme gücüne sahip değil. Negatif net çalışma sermayesi durumu da var. Ancak kısa ve uzun vadeli borçların toplamı kaynaklarına göre çok düşük. sıfır yirmi iki oranında bir borçlanma söz konusu. Şirket ağırlıklı olarak öz kaynaklarını kullanıyor. Bir de karlılık oranlarına bakalım. Aşağıya doğru geliyorum. Net dönem karı altı milyon altı yüz yirmi sekiz bin T L. Geçen dönemde eksiymiş arkadaşlar. dört milyon zarar söz konusuymuş. Bu sene kar gözüküyor. Fakat şirket büyüyemiyor. Teknik yorumumda beş T L desteğidir demiştim. Ancak bu temel oranlarına bakınca beş T L'nin üzerinin pahalı kaçtığını söyleyebilirim. Şirketin sermayesi ufak, işlem hacmi de düşük, manipülasyon kağıt görünümünde. Şöyle son kısmı bir süzelim. Hasılat geçen yıl dokuzuncu ayda sekiz milyon lira imiş. Bu yıl on milyon yedi yüz milyon lira olmuş. Arkadaşlar burada esas faaliyet karı negatif. Eksi üç milyon lira. Geçen sene aynı dönemde eksi iki buçuk milyon lira esas faaliyet karı söz konusu imiş. Diğer karlılık oranlarına bakmıyorum. Yatırım faaliyetlerinden gelirler var. Finansman gelirleri var. Finansman giderleri azalmış. Şimdi detaylarını bilemiyorum tabii. Şirketi tanımıyorum. Grafiklerin dili ile teknik analiz yapmaya çalışıyorum. Ve burada karşımızda bulunan platformdaki bilanço tablosu üzerinden de oranları değerlendirmeye gayret ediyorum. Arkadaşlar bir takipçimin ricası üzerine Yayla Enerji'yi bugün ele aldım. Bir de Yayla Gıda var. Onu da ele almaya çalışalım. Son kez bakayım. Evet, günlük grafikte vaziyet böyle. Bir de aylık grafiğe açıp bakarsak şurada bir çanak yapmış. Uzun süren bir toplama dönemi geçirmiş. Şimdi burada yukarıya doğru hareket ederek sekiz T L civarında zirve yaptığı görülüyor. Belki zorlamayla yukarıya da çekebilirler. Manipülasyona maruz kalarak yukarıya ve aşağıya önemli hareketler söz konusu olabilir. Bu nedenle yapacağımız teknik analizin de çok fazla güvenilir olamayacağını söyleyebilirim.
Destek dirençler biraz dikkat çekiyor. Şurada bir direnç oluşmuş ve o korunmuş. Burada bir destek oluşmuş. O da korunmuş. Yine şurada bir destek var. O destek burada korunmuş. Şu dört seviyesinde bir destek var. Eğer aşağı gelirse burası korunabilir. Teorik olarak beş seviyesi de önceki aşılan tepe anlamında destek olabilir. Buradan da yukarıya dönülebilir. Fakat yüklü alıma müsait gözükmüyor arkadaşlar. Çıkış zamanı çıkmakta zorlanabilirsiniz. Alacak yatırımcı tahtada bulunmayabilir veya yazarsınız. Kimse dönüp almaz. Girerken on defa düşünmek lazım. Biz burada teknik analiz yapıyoruz ama hacim de göz önünde bulundurulmalı. Girdiğin zaman bir daha çıkmakta zorlanabilirsin. Karla değil zararla çıkış söz konusu olabilir. Özellikle kısa vadeli hareketlerde terste kalma her zaman söz konusu olabilir. Böyle küçük kağıtlarda. Evet arkadaşlar, burada yorumuma son veriyorum. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.